Hepiniz hoş geldiniz. Sonunda efsanevi uzatmalar paketli, bir sürü cevher paketli videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Sonunda o videodayız. Bir sürü paket açacağız ve bugün vurgun yapıyoruz artık. Bugün herkes like atsın arkadaşlar. Bugün çok paket var. Çok fazla büyük paket var. Çok fazla dev paket var. Bugün bir sürü paket açacağız ve teker teker açacağım. Aynı hesaptan bir daha başka hesaba geçip paket açmayacağım. Bir hesabı bitirip diğerine geçeceğim. Herkes like atsın, abone olsun, bildirimleri açsın. Çünkü başlıyoruz. İnanılmaz videolar gelmeye devam edecek. İnanılmaz şeyler gelmeye devam edecek. Ve arkadaşlar dün de tarihi bir gen yükseltme yaptık. Hesap değiştireceğim şu anda. Mecbur hesap değiştireceğim. Yani gen yükseltme yaptığımız hesabı göstereceğim ama bir pakete başladıktan sonra hesapta kalacağız. Hatta ilk gen yükseltme yaptığımız hesaptan başlayalım. Gen yükseltme yaptığımız hesap burada 112 gen olduk ama bir dakika dur dur dur, geçme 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 geçme. Geçtik artık. Dünkü videoyu izlemediyseniz arkadaşlar şu anda kendime zoomlamışımdır. Umarım editte unutmadıysam. Dünkü videoyu izlemediyseniz gidin izleyin. 112 gen olduk ama kadroyu size göstermiyorum. Haberiniz olsun. Gidin izleyin gelin. Çok felaket bir gen yükseltme. Rekor bir gen yükseltme yaptık dün. Hadi o zaman başlayalım. Bu hesapla başlayalım. Tamam. Hemen geliyorum buraya final yoluna ve sizlerle beraber buradan paket açılımlarımıza başlıyoruz. İnanılmaz heyecanlıyım. İnanılmaz. Aa, bunları zaten açtık. Burayı açtık zaten. Şimdi buraya gelelim. Burada paketimiz olması lazım. Buradan başlıyoruz. Arkadaşlar bakın. Gerçekten çok önemli. Doğru düzgün like istemediğimi biliyorum. Yani videonun başında. O yüzden şu anda sen like atmadın muhtemelen. Normalde sürekli istediğimde böyle videonun başında like'tan çok uzun bahsedince atıyorsun biliyorum. Şu anda da atmadığını da biliyorum. Hemen o like'ı bir atalım. Şu anda like'ı güzel isteyecek havaya giremedim. Güzel ikna edici bir havaya giremedim. Bence şu an ikna oluyor olabilirsin. Ekrana tıklayıp telefondaysan şuradan like tuşuna bas. Çünkü bugün şans çok önemli. Dediğim gibi bak gerçekten çok önemli. Çok fazla paket var. Uzatmalar var. 102-107 UCL paketi var. Buradaki günlük teklifler var. Cevherli paketler var. Sizin için bir sürü paket ayarladım. Yani o yüzden herkesten bomba bir like bekliyorum. Herkes atsın. 5000 like bile olur bu video. 2000, 3000, 4000, 5000. Bugün de bayramın ilk günü olması lazım. Bir dakika, bu videonun yayınlandığı zamanı düşünüyorum. Evet, bayramın ilk günü. Herkesin de bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Hadi bakalım başlıyoruz. Hadi. Hadi abi, günlük teklif A geliyor. Bir alalım. Abone olmayanlar da ilk defa izleyenler de hemen abone olsun. Çünkü arkadaşlar muazzam videolar her gün gelmeye devam ediyor. İnanılmaz yeni etkinlikler falan gelecek. Her şeyden haberdar olun. Muazzam videolarla devam edeceğiz. Galatasaray Fenerbahçe maçı için de güzel bir video düşünüyorum. Kod Neon görevler. Ne geliyor hocam? Bak like geldi mi anlayacağız. Yine Neon'a gitti ama 100-101 geliyor genelde. Hırvatistan ilk defa mı gördük? Santrafor, Hırvat Santrafor çöptür abi. 100 olsun. 100 de olsa satarız. 103 Kromori.
103. Hocam 183 milyon. 103 iken Kramaric 183 milyon. Hocam ne güzel bir şey bu ya. Bu ne güzel bir şey ya. Ne güzel başladık. Like'larla başladık çünkü. Like atan herkese çok teşekkür ediyorum. Like atanlar hepiniz kralsınız. Umarım like atanlar abi kısa bir süre içinde 3 gün içinde 106-107 çıkar. Oyun oynamıyorsa da böyle şans denediği bir şeylerden böyle günü şanslı geçer bir şeyler olur umarım. Gerçekten muazzam şeyler yaşayacağız çünkü. Ve arkadaşlar yani inanılmaz derecede yükseldim şu anda. Direkt 183 milyon. Daha bu hesapta yeni coins harcadık çünkü yeni coins kullandık ve baya güzel oldu. Ve abi like atmayanlar, şu anda siz çok önemlisiniz. Çünkü enerjiler güçlü. Güzel like'lar geldi ve güzel enerjiler geldi belli. Şansımız güzel. O yüzden sonunda bunu da satabiliyoruz. Çok güzel abi, bunu da satalım. O yüzden arkadaşlar herkes like atmayanlar da şu an size ihtiyacımız olabilir. O yüzden like atıp bakın kaç like olmuş aşağıdan, o like tuşuna basın ve o enerjileri birleştirin. Çünkü muazzam bir güç kazanacağız. Muazzam bir şey olacak. Bakın. Bakın hemen arkadaşlar 1 milyar tekrardan oluyoruz. Gayet güzel. Şimdi mağazaya giriyoruz. Ve mağazadan bakın bugün 40.000 puanlık uzatmalar paketlerimiz de var. Muazzam başladık. Yani tarihin en efsanevi, son zamanların en efsanevi paket açılımında olabiliriz. UCL açacağım. Artık neon açmayacağım. UCL paketi 3000 cevherlik geliyor. Bakalım ne çıkacak. Hocam bize bir güzellik yaparsan çok seviniriz. Çok mutlu oluruz. Hadi oğlum benim ya. Gerçekten bak UCL günlük deste. Yaparsın bize güzellik. Bak ben sana çok güveniyorum. Çok inanıyorum. Yapacağını da biliyorum. Hadi o zaman göster gücünü. Hadi oğlum benim. Ne geliyor? UCL. Hadi oğlum. Hadi oğlum yüksel. Almanya güzel olabilir. Kaleci kim bu? Feyenoord. Abi bu kötü müydü ya? Bu kötü müydü? 101. Velen Reuter. Buradan kötü bir şey aldık. Bu hesapta ama sadece bu hesapta bu kadar paketle yetineceğiz. Bu hesapta bu kadar paketle yetineceğiz arkadaşlar. Çünkü uzatmalar paket açılımı bu hesaba da yapmayı planlıyorum. Ve onun için 2 güne ihtiyacımız var arkadaşlar. Onun için 2 gün sonrasına ihtiyacımız var. 2 gün sonra gelecek paket açılımında da buradan uzatmalar paket açılımı sizlerle beraber yapacağım. O yüzden şu anlık duruyorum. 15.000, 15.000, 15.000 puanlar alıp 45.000 yapacağız. 40.000 puanlık paket açacağız. 40.000 puanı biriktirene kadar buradan yürüyeceğiz. Burada uğraşacağız arkadaşlar. Bu hesapta onu yapacağız. Cevherli paketimiz de dursun. Cevherimiz de dursun. Cevher paketi de açarız. Şimdi arkadaşlar bu hesaptan çıkıyorum. Gen yükseltme yaptığımız hesap. Dediğim gibi gen yükseltme videosunu izleyebilirsiniz. Şimdi bu hesaptan çıktım. Şimdi geldik bu hesaba. Şimdi arkadaşlar 200 milyonumu aldım. Çekildim abi köşeme. 10 UCL puanı da aldım. O da işimize yarar. Şimdi bu hesapta mı UCL paketimiz var? Diğerinde mi var bilmiyorum. Hangisinde varsa onu açacağız. Bu hesapta yoksa diğerinde kesin vardır. Bir gireceğiz ve bakacağız. Bu hesapta yok mu acaba ya? Bir bakalım abi. Bu hesapta da yok. Tamam. O zaman diğerinde var.
Peki bu hesabın burasında günlük teklifimiz var mı? O da yok. Tamam abi, sıkıntı yok. Acelemiz yok. Sakiniz. Günlük teklifi bu hesapta da açmışız. O zaman bu hesapta 3000 cevherlik paket artı bir de ne açıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? 3000 cevherlik paket artı 40.000 puan uzatmalar paketi ve diğer hesapta sonsuz bir sürü paket açacağız. Arkadaşlar bakın, gerçekten 101 çıktığı için böyle bir o arada bir like gelmemiş. Başta gelen like'lar bayağı etkili, güzel enerjiler birleştirildi. Şu anda anlık olarak 3'ten geriye sayacağım bu paket öncesi. O sırada da like atacak kişiler tam o anda atsın. Ve o gücü birleştirsin. Ve 103 ve üzeri bir şey gelecek abi o zaman. Ve 106 107 gelirse de coşarız, çıldırırız, kudururuz yani deliririz abi. O yüzden 3'ten geriye sayıyorum like atmanız için. 3, 2, 1. Umarım atmışsındır. Bastım abi. Haydi Şampiyonlar Ligi. Haydi oğlum benim. Yap bir güzellik. Hadi Şampiyonlar Ligi yaparsın be. İsviçre. MDO. Hocam şaka. Kaç şaka? Kaç şaka? 104. O ara like atanlar yoruma yazsın ya. O ara like atanlar yazsın yoruma. Boşuna mı diyoruz abi ya? Arttırıyoruz o şansları, arttırıyoruz. Çok güzel tutuyor. Bak bu video çok güzel like alacak. Çok belli abi. Aşağıdan bak like sayısına. İzlenmeye bak like. O sırada like'ına da bas. Bu video gerçekten güzel like alacak. Çünkü ben biliyorum ki bu video iyi gidiyor. Tamam. Bu paketlerden hissediyorum abi. Ben anlıyorum. O ara like atanlar da yorumlara yazsın. Ben o 3'ten geriye sayarken like atanlar, ondan önce like atanlar yorumlara yazsın. İnsanlar da görsün. Çünkü bana inanmıyorlar. Diyorlar ki böyle böyle yapıyorsun, şöyle şöyle yapıyorsun. Boşuna yapmıyoruz. 101 çıktı. Tam o hareketi yaptık. O arada like attınız. Bak ne oldu. Şimdi uzatmalara geldim. Hala like atmayan. Sen, ben atmadım. Niye böyle oldu diyorsun. Sen atsan belki 106 107 gelecekti. Ve hala atmadıysan hala atma şansın var. Hala şansımızı arttırabilirsin. Hala bizi coşturabilirsin. Tam 40.000 puan var burada. Açıyorum abi. Açıyorum, gözümü de kapatacağım. Bak bu paket çok büyük bir paket. Bu paket çok özel bir paket. Bu paket bizi yani inanılmaz derecede coşturacak bir paket. 40.000 puana basıp evet'e basıyorum. Gözlerimi de kapatıyorum. Başımıza neler gelecek hiç bilmiyorum. Ama çok heyecanlıyım. Evet dedim. Ve bayram günü için şöyle güzel bir şeyler gelir mi hocam? Abi açıldı mı bilmiyorum şu an. En sağdaki oyuncuyu görüyorum. Hocam 102 hiç olmadı. Hocam bak onu hiç sevmedim arkadaşlar. Like atmadınız mı ne oluyor? Siz şu an görüyorsunuz herkesi tabii. Abi Bino Gittens hocam ne oluyoruz ya? Bir dakika. Olmaz. Olmaz. Olmaz abi. 104 ama ne işimize yarayacak Douglas Luiz? Soldaki daha güzel olsun. Oo. En azından 104 aldık ama ne işimize yarayacak ya abi? Hiçbir işe yaramıyor ki. Hiç güzel olmadı bu. Arkadaşlar 3'ten geriye sayıp like istemeyi unuttuk. Ve maalesef sıkıntı yaşadık. Şu anda diğer gireceğimiz hesap çok başka. Çok bomba bir hesap.
Arnold'u alıyorum buradan. Oyuncuları da toplayacağım. Yani 104 çok kötü değil bu paket için. Yani çok kötü değil ama 104 de çıkıyorsa UCL veya Neon gelsin abi. Çünkü puan olarak kullanabilmemiz lazım ki buradan UCL çıkamıyorsa da o da büyük problem bu arada. Neyse hemen buradan da bir tümünü topla diyoruz. Hemen buradan da bir tümünü topla diyelim hocam. Açalım. Gelsin. Gel canım benim. Gel. Güzel başlamıştık. Bir de 104 UCL de çıkardık. Ya 104'lerle 103'lerle bayağı güzel gidiyoruz. 103 satılabilir, güzel, değerli. 104'ler güzel ama daha fazlası lazım. Bu hesaptan da artık çıkıyoruz ve bu hesaba geldik. Arkadaşlar bu hesapta bir sürü paket var. Bu hesapta her yerde paket var. Bu hesapta paket olmayan hiçbir yer yok. Bu hesap coşkulu. Bu hesap coşmuş durumda. Bu hesap bize kafayı yedirtecek. Bu hesap bizi delirtmek üzere. Bu hesap bize manyak şeyler yaşatacak. Hadi o zaman. Geliyor. Geliyor. Günlük teklifa. Arkadaşlar satılabilir oyuncu geliyor. O yüzden bir şeyler çıkabilir. O yüzden bizi coşturabilir. Hala like atmayanlar bakın şu an çok değerli like'larınız. Şu an o like'lar tıklandığı anda bir birleşim yaşanacak önceki like'larla ve inanılmaz bir şey olacak. Aa hemen açtım ve 97'lik ne çıkardım lan ben? Yanlış yaptım. O paket tekte açılıyor. İstemeyi unuttum like'ı ve bak başımıza ne geldi görüyor musunuz? Buradan jetonları alalım. Abi çok kötü oldu. Bir dakika ne yapacağız ya? Gerçekten ne yapacağız? Bir dakika çok büyük sıkıntı yaşadım şu anda. Şu an çok büyük sıkıntı yaşadık. Neyse daha büyük paketler var. Daha büyük. 3 tane çok büyük paketimiz var şu anda. Ama çıkardım 97'lik oyuncunun kim olduğunu... Bu ne ya? Bu hangi etkinlikti lan bu? Bu benim Zico'yu çıkardığım etkinlik. Adı neydi lan bu etkinliğin? Vallahi unuttum ha. Gerçekten neyse hiçbir değeri yok. Hiçbir anlamı olmayan bir şey çıkmış. Çünkü isteyemedim. Yanlışlıkla açtım paketi. Şimdi mağazaya girelim. 3000 cevheri açalım. Burada da geri saymayacağım. Like atan atsın. Gücünü göstersin. Gücünü gösteren. 3000 cevhere ben basıyorum. Tamam mı? Like'ı da atan atsın. Tamam mı? Hızlı bir şekilde atarsanız çok mutlu olurum. Çok müteşekkir olurum. Çok da sevinirim. Onu da söyleyeyim. Şimdi açıyoruz bu paketi arkadaşlar. Bastım. Bu pakette like için 3'ten geriye saymayacağım. Geliyor. Hadi oğlum. Çok güzel açılıyor. Vallahi çok güzel açılıyor. Japonya kim olabilir abi? İstemedik. Niye istemiyorsam? Aa bir dakika lan Endo. Endo 103 ol minimum. Abi ya Endo ya. Ne yaptın bize Endo ya? Koskoca Endo'sun sen. Ne yapıyorsun abi? Elenen takımdan oyuncu geldi bir de. Şimdi arkadaşlar. Aa erişim dolmuş. Nasıl erişim dolar ya? Neyse antrenman basacak oyuncu vardır herhalde. Yok mu lan? Zambrotta var. Carvalho var. Zambrotta'ya basalım. Zambrotta iyi adamdır. Hemen antrenman basıyorum. Şimdi abi koskocaman bir UCL paketimiz var. Koskocaman bir uzatmalar paketimiz var. Aa bu kadar mı basabiliyoruz? Abi şaka mı bu ya? Sadece 20'ye kadar mı yükselebiliyor? Ben koskoca 106 gen sol beki gidip hiç yükseltmemiş miyim? İnanılmaz gerçekten. O zaman mecburen bu fona basacağız. Bu fonu bir antrenman yükseltelim arkadaşlar. Bir seviye yükselse zaten bayağı bir XP kapsıyor. Bu fonu da hemen sizlerle beraber yükseltiyorum. Şöyle bastım, antrenman dedim.
İki seviyede yükseltebiliriz ama zaten bayağı bir oyuncu basmışızdır ya bro. Aynen. Yo, bir tane daha basalım. Fullensin bari. Tamam, 80'lik de basılsın biraz. Yapacak bir şey yok abi. Bastık artık. Sıkıntı yok. Şimdi ana sayfaya geri geldik. Ve arkadaşlar UCL'ye giriyoruz. UCL'den çok büyük bir paket açacağız. Ve 3'ten geriye de sayacağız. 102-107 paketine gidiyoruz. 102-107. Bomba bir pakete geliyoruz. Ve arkadaşlar ücretsiz pakete şu anda bastım. Ve bakalım arkadaşlar ne çıkacak, hep beraber göreceğiz. Final yolu paketi şu anda açılıyor. Şimdi sayıyorum arkadaşlar tekrardan 3'ten geriye. Şansımızı yükseltecek. 102-107 çok büyük paket, çok önemli paket. Uzatmalarda da sayacağım. Like'ınızı uzatmalarda da saklayabilirsiniz ama şu anda da birkaç kişi like atsın. Bu paket de büyük paket. 3, 2, like için sayıyorum ha. 1, bastım. Hadi oğlum ya. Hadi oğlum ya. Yap bir güzellik. Şampiyonlar Ligi. İspanya. Bak İspanya olur. MO kim bu? Bayer Leverkusen. Hadi oğlum. Yap bu işi. Abi yapma ya. Abi 102 107'den nasıl 102 çıkar ya? Ya şaka mı abi bu? 102 107'den iki hesabı 102 çıktı. Bir hesabı 105 çıktı. Ya abi açmasaydık o zaman. 5000 cevher atsaydım. Koskoca 5000 cevheri reddedip açıyoruz bu paketi ya. Şaka mı abi bu? İki hesaba da 102 çıkmasın. Birisine çıksın. Minimum 103 çıksın abi. Arada da çok fark var ya. Ya 102'nin 100 ile arasında hiçbir fark yok ama 102 ile 103 arasında çok fark var. 102 bu kadar şanssızlık olmamalı ya. Bu ne abi gerçekten arkadaşlar, like'ınızı saklayın dedim diye. O arada kimse like atmadı kesin. Neyse saklayanlar gelin abi, gelin artık. Artık buradayız. Çok fazla paket biriktirdik. Çok fazla uzatmalar paketi biriktirdik. İnanılmaz paketler vardı. Ama böyle oldu. Gerçekten inanılmaz ya. Hadi günlük seçimler. Artık coşturacağız. Artık olayı burada kapatmamız lazım. Artık burada bir şeyler yaşanması lazım. Gözümü de kapatıyorum. Arkadaşlar bakın. Evet'e bastığım anda alınacak. 3'ten geriye sayıyorum. Herkes like'ını atsın, tamam mı? Bakın atmayan herkes şu an çok önemli. Sen de at. Sen de üzerine alın. Başkaları atıyordur. Başkalarına söylüyordur. Ben zaten like atmıyorum. Benimle bir alakası yoktur konunun. Ben bir like ne olacak falan filan deme. Sen de at. Sana da söylüyorum. Herkes zaten senin gibi düşünüyor. Şu ana kadar like atmayan herkes. O yüzden 3'ten geriye sayıyorum. Sen like atmazsan kimse atmayacak. Sen atarsan herkes atıyor ve coşuyoruz. 3, 2, 1. Bas bas, açılıyor açılıyor, bas. Abi kapattım gözleri. Sağdan soldan başlayacağım bu sefer. Abi 103 Rice çok kötü. Totti olması çok kötü 103'ün. Yanında 103 iken Howard var. Ne alaka abi bu etkinlikler, şaka mı, kafayı yiyeceğim ya. Ya 103 iken bir tane UCL falan görsem ya da Neon, rahatlayacağım. En azından bir işe yarayacak. Abi 103 bu da kötü. Ne alaka abi, niye eski etkinlikler çıkıyor paso? Abi ne alaka ya? Ne alaka abi, Neon etkinliği falan filan nerede abi? UCL yeni etkinlikler nerede ya? Gerçekten inanılmaz. Güzel başlamıştık. Çok iyi başlamıştık. Bu ne abi? Bu normal bir şey değil ya.
Bu kadar puana gerçekten abi çok büyük paket bunlar ama başımıza böyle bir şey geldi. Bir de uzatmalar paketi biriktirmesem mi ne yapsam abi ya? Gerçekten acayip sinirlendim şu anda. Yani inanılmaz derece sinirlendiğim için bir 4000 cevherlik satılabilir bir paket alacağım arkadaşlar. Yani alacağım. Alacağım, yapacak bir şey yok. Alasım geldi, alacağım. Umarım aranızda herkes like atmıştır ve şu pakete güzel bir şans yağmuru gelir. 97-107 satılabilir. Bu şansları çok deniyoruz. Çok fazla deniyoruz. Ve bir yerde vurmak istiyoruz artık. Günlük teklif D. Gel abi ya. Hadi abicim ya. Basıyorum bak. Güldür yüzümüzü be. Güldür yüzümüzü be. Güldür oğlum. Abi ya kafayı yiyeceğim ya. Şaka mısın? Neden? Neden? Ya bir yaşamak istiyoruz bir şeyleri. Niye yaşayamıyoruz? Bu arada FB World deyip abone oldu görmüş olduğunuz gibi saatte. O da ben her an video çekebiliyorum. Sabah çekebiliyorum, gece çekebiliyorum. Hangi an video çekersem çekeyim. Sizler eğer abone olduğunuz zaman benim video çektiğim ana denk gelirse, şu anda yani ben video çekiyor olabilirim. Haberin olsun. Şu an sen bu videoyu izlerken ben video çekiyor olabilirim. Eğer abone olursan senin de öyle ekranda ismin çıkabilir. Ben video çektiğim ana denk gelirse. Abi bir şey söyleyeceğim. Gerçekten acayip sinirliyim şu an. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Tatmin olamadım açıkçası. Öyle söyleyeyim. Asla hiçbir şekilde tatmin olamadım. Onu net bir şekilde belirtmeliyim. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Nasıl tatmin olacağımızı da bilmiyorum. Bir şeyler yaşamamız gerekiyor. Yaşamak istediklerimizi yaşayamadık. Gerçekten ben yani 200 milyon aldım. Çok güzel başladık. Hiç beklemedik bir 200 milyon aldım. Ama sonra gerçekten hiç güzel gitmedi devamı. Bir şeyler yaşanması lazımdı. Yaşayamadık. Daha ne yapacağız bilmiyorum abi. Mağazaya bir girelim. Mağazaya bir girelim, takaslar. Lig takası ne durumda? Şöyle bir bakıyorum. Hocam 1933 puan var. Ben ne yapayım bu lig takasını? Arkadaşlar yani bu kadar oldu bugünkü video. Diğer videolarda çok daha fazlasını açacağız. Yani çok daha fazlasını açmasak da çok daha fazlasını çıkarmak istiyorum. Herkes like atıp abone olup bildirimleri açsın. Yeni bir paket açılımı daha gelecek. Hatta yarın gelecek. Yarın yine paket açılımı yapacağım. Yani umarım bu sefer şansımız güler. Şu anda attığınız like'lar yarını da etkiler diye düşünüyorum. O yüzden herkesten like'larını bekliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Ya bu hesapta bu arada bu hesabı da 112 yapabiliriz. Bu hesabın gerçekten 106'nın altında oyuncusu yok. İnanılmaz bir hesap. Şu hesaba bak abi. Hesapta 105 var Hazard ve Kompany. Başka da 105 bile yok. Herkes 106 ve üzeri. İnanılmaz bir hesap. Bakalım neler yaşayacağız. Hep beraber göreceğiz. Bir de bir sürü de Mascherano'su da var yani. Herkes neredeyse fullleyebilecek derecede Mascherano'su da var. Hoşçakalın arkadaşlar. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sıradaki videolarda da dediğim gibi görüşeceğiz. Hoşçakalın ve bay bay.